Selam arkadaşlar. Bu haftaki konumuz sizin en çok merak ettiğiniz estetik sorusunu ben burada sevgili Güncel Öztürk'e soruyor olacağım. Bu arada Güncel Bey'in kim olduğunu da şöyle çıtlatırsam anlayacaksınız. Bana tam 6 aydır soru soruyorsunuz. İşte burnunda bir değişiklik var, çok güzel oldu, kim yaptı, hadi söyle. İşte karşınızda o adam <laughs> diye Güncel Bey selamlar, nasılsınız?
Merhaba. Merhabalar. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi ben de. Bugün kaç tane ameliyat yaptınız?
3 hasta opera ettim.
3.
Evet, birisinin iki operasyon oldu.
Hı hı.
İşte kulak bir de revizyon burun estetiği vardı.
Hı hı. Öbürü?
Toplam 4 ameliyat yani. 2 revizyon, bir kepçe kulak, bir tane normal primer rinoplasti.
4 ameliyat yaptınız yani. Ha, bugün 4 tane ameliyattan çıktı.
Biraz yorucu gündü.
Beni de kırmadı. Sizin sorularınızı yanıtlayacak şimdi.
Hı
Şimdi bir kere en çok merak edilen soru, 70'e yakın soru geldi.
hı.
Ben onları eledim. Yani en çok sorulanları seçtim.
Hı. Tamam.
En çok sorulanlardan biri şu. Estetik ameliyat kaç yaşında yapılmalı? Yani 16 yaşında falan yaptırmaya çalışanlar var ya, onlar sordu genelde.
Şimdi hı hı. Bana da çok geliyor.
Hı hı.
16 yaşında yapılabilir mi burun estetiği diye söyleniyor.
Hı hı.
Evet, kadınlarda 16 yaşında yapılabiliyor. Çünkü kemik gelişimini tamamlamış oluyor.
Gerçekten mi?
Yüz kemik gelişimi tamamlanmış oluyor.
Hı hı.
Erkeklerde ise 18 yaşında tamamlanıyor.
Hı hı.
Ama 16 yaşında yapabilmemiz için ailesinin izin vermesi gerekiyor. Ve gerçekten buna ihtiyacı var mı?
Hı hı.
Ona göre değerlendirip bu işlem yapılabilir. Ama genelde ben 18 yaşı beklemeyi tercih ediyorum. Çünkü hem psikososyal gelişimi de tamamlansın hem mental yapısını tamamlamışıp gelişip ondan sonra bu işlemin nasıl bir şey istediğine karar vermesi daha doğru olur.
Hı hı. Gelişim. Peki ikinci en çok sorulan sorulardan biri de, geçenlerde de biz bir muhabbette siz anlatmıştınız.
Hı hı.
Her ülkeye göre estetik ameliyat tercihleri değişiyor demiştiniz.
Doğru.
Türkiye'de en çok hangi ameliyat tercih ediliyor?
Türkiye'de en çok burun estetiği operasyonu tercih ediliyor.
Burunlarımız kötü mü yani bizim <laughs> genetiğimiz?
Biraz Avrupa batıya doğru daha şey diyebiliriz yani yapısal olarak daha büyük, daha kemikli, işte buruncu düşüklüğü, burun kanatlarında genişlik ve asimetriler, deviyasyon, işte o S şeklinde geçişler falan görebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Batı'da daha işte böyle kavisli burun, işte küçük burunlar görebiliyoruz ama bizim burunlar biraz büyük.
Hı hı.
Hem Karadeniz hem İç Anadolu hem Doğu Anadolu hem Ege biraz daha az olabiliyor.
Peki, evet.
Çok fazla kemerli olmayabiliyor.
Yani sert hatlı burunlarımız var genetik haritamıza göre.
Ama sert hatlı burunlarımız var. Genel genetik haritamızda öyle gözüküyor.
Aynen. Burun estetiğiyle ilgili hepimizin çok fazla fikri var.
Hı
Yani benim mesela sizinle tanışana kadar aklımda olan görüntü, o merak edip izlediğimiz videolarda işte burnu kırıyorlar.
hı. Hı hı.
İşte vay efendim açıyorlar, dikiyorlar, izler kalıyor.
Hı hı.
Ben hep öyle bilerek geldim yanınıza ve siz bana bambaşka bir dünya sunmuş oldunuz. Ben onu birazcık insanlara anlatmanızı istiyorum. Yani burun ameliyatı artık kırma dökme olmadan yapılabiliyor mu?
Genel olarak öyle değil. Yani bazı hekimler bunu uyguluyor, bazı hekimler uygulamıyor.
Hı hı.
Yani çoğunluk hekim.
Hı hı.
Herkesin tekniği farklı. Her tekniğin içinde kendi içinde avantaj ve dezavantajları da var.
Anladım. Hı hı.
Şu anda artık kırmadan da burun estetiği yapılabiliyor.
Evet.
Önceden mecburduk çünkü teknoloji gelişiyor. İşte o anda bir 4 sene önce, 5 sene önce ben de kırarak yapıyordum mecburen.
Hı hı. Evet.
Çünkü alet edevat yetersizdi, bazı eksiklikler vardı ama şimdi onları elde etmiş durumdayız.
Geliştirdikçe. Hı hı.
Ve kırmadan da çekiç kullanmadan çat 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 bu işlem olmadan da burun estetiği yapılabiliyor. Mesela kemeriniz alınabiliyor.
Evet.
Kalem gibi bir alet var.
Yani hı hı.
Bu kalem gibi aletin ucunda 16 değişik ucu oluyor. İşte minik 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 burun kemerinizi alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Milimetrenin onda biri kadar hassas da çalışabiliyorsunuz.
Yani şey çok ilginçti.
Evet.
Bana soru soranların hepsi şok oldular.
Hı hı.
Yani ben operasyona girdim, çıktım, 6.
Hı hı.
günü dizi setindeydim ve asla inanmadılar insanlar benim böyle bir operasyon geçirdiğime.
Evet. Hı
Ha ben de deli gibi bunu duyurmadım ama sonuçta çok ilginç bir herkes çok evet, herkes çok şaşırdı.
hı. Çok da anlaşılmadı yani. Şimdi eskiden yapıldığı zaman burun estetiği operasyonları 2 ay kamyon çarpmış gibi gezebiliyordunuz.
Hı hı. Evet, evet.
Yani tır çarpmış gibi gözleriniz kapanıyor falan bu şekilde ve kapanmış oluyordunuz.
Aynen öyle. Benim birçok arkadaşım öyle gezdi.
Bu işlemde sadece bu alet cihazların kullanmasıyla da ilgili değil.
Hı hı.
Tabii onun da avantajları var. Dokunun dilinde konuşmanız lazım.
Evet.
Nasıl bir yere çarptığımız zaman gözümüz morarıyor, şişiyor.
Evet.
Orada yumuşak dokunun ezilmesine bağlı olarak oluşur.
Evet.
Eğer operasyonda yumuşak dokuyu ezerek, hırpalayarak, yorarak çalışırsanız doku da aynı şekilde tepki veriyor, morarıyor ve şişiyor. Ama katman katman, plan plan giderseniz ve dokunun dilinde konuştuğu zaman morarmıyorsunuz.
Bence hı hı. Hı hı.
Tabii ki orada
O zaman orada heykel yapar gibi.
hassas hem heykel yaparken yumuşak dokuyu iyi tanımanız gerekiyor.
Hı hı. Anladım.
Bu kapalı ya da açık fark etmiyor. Yani sonuçta açık tekniğin de içinde kendi avantajları var.
Hı hı.
Kapalı tekniğin içinde de kendi avantajları var.
Evet.
Ben kapalı teknikte işlem yapıyorum. Herhangi bir şekilde buruncunuzda kesiziniz de olmuyor. Ve bu dikiş aynen.
Yani dikiş izi yok, kesik izi yok, morarma yok, kızarma yok, şişme yok.
Çok nadiren oluşabilir ama genel olarak baktığınızda 2 ay böyle mor, şişlik falan bir durumunuz olmuyor.
Yani hiçbiri yoktu ki benim derim çok incedir, beyaz tenliyim.
Evet. 6. günde siz de hı hı.
Çekimlerde bizde en ufak kızarıklık bile kırmızı gözükür.
Hı
O yüzden ben inandıramamıştım insanları operasyon geçirdiğime.
hı. Ne güzel yani.
Evet, müthiş müthişti.
Çünkü yüzünüze yakıştırdığı için inandıramamışsınızdır.
Evet.
Çünkü sizin yüzünüze yakıştırmasaydı o formu, burun yapısını
Evet. Muhakkak söylerdi.
bir tuhaflık olacaktı ve o zaman söylerlerdi.
Evet.
Belki de söylemeyecekler ama bir garipseyeceklerdi bu durumu.
Aynen. Ya zaman zaman içinde benim çok fazla fotoğrafımı bildikleri için illaki o farkı anladılar ama fark zaten benim rahatsız olduğum kısım yandan görünüşüydü, önden görünüşü değildi.
Hı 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 hı.
O da benim ekran için de lazımdı bana.
Aynen.
O kemiği almış olduk yani.
Evet. Önceden biraz daha sizin burnunuz şişti işte 6.
Evet.
günde ama şiştiğiniz gitgide indi, daha da oturmaya başladı.
Evet. Aynen öyle.
Birinci yılı tamamlamadık herhalde. Tamamladık mı?
Yok, tamamlamadık daha.
Daha tamamlamadık. Tam bir yılda oturmaya başlıyor.
Yani aynen öyle. Tam tamına 9 ay oldu.
O 9 ay oldu.
Aynen.
Yani 6. günde siz sete çıkıyorsunuz, bir çekime geçiyorsunuz. 6.
Aynen öyle.
günde.
Bu mucize yani.
Bu evet ödeminiz olmadığı anlama geliyor. Ödeminiz oluyor ama çekimi yapabilecek kadar ödeminiz var.
Aynen öyle.
Ya bu size engel teşkil etmiyor. Sosyal yaşantınızda bir hafta sonrasında geçebiliyorsunuz.
Yani birçok hastanız da bu şekilde.
Aynen. Yani bir hafta sonrasında rahat rahat iş hayatına dönebiliyor, eğer masa başında iş yapıyorsa.
Evet. Bir de ben de sizinle çalışmadan <laughs> önce ve tanışmadan önce tabii ki de araştırmıştım. Şey dikkatimi çekti. Kimsenin burnu birbiriyle aynı değil.
Hı.
Onu nasıl yapıyorsunuz? Onu ben merak ediyorum. Yani onun bir çalışma aşaması var mı?
Şimdi bu burun estetiğinde binlerce teknik var.
Hı hı.
Herkes kendine göre bir tekniği uygular ve der ki işte o ona inanır ve o şekilde uygular.
Hı hı.
Ama şöyle bir şey oluyor. Aynı tip burunlar çıkıyor.
Hı hı.
O burun yapısı bazı hastalara yakışırken bazı hastaların kemik yapısına, yüz yapısına uymuyor.
Evet.
O yüzden sizin de görebilmeniz lazım. Yani burun yapısıyla işte alın, kaş, göz, elmacık kemiği, çene yapılarının birbiriyle uyumlu olması lazım.
Evet.
Arada bir illüzyon vardı zaten.
Hı hı.
İşte o kaş kavisi inen silüetiniz burun sırtındaki silüetinizle bütünlük sağlaması lazım.
Hı hı.
Oradaki amaç işte burun sırtından gelirken kavisli bir görüntü vermemesi gerekiyor bazı yüz yapılarında.
Hı hı. Evet.
Bazı yüz yapılarında evet buna uyum sağlar çünkü alnı kavisli geçer. Burun sırtı yine aynı şekilde kavis verebilirsiniz.
Hmm. Evet.
İşte o burun sırtından geçen silüetiniz üst dudak, alt dudak ve çene silüetiniz o kavisli halkasına formu bütünleştirebilirsiniz.
Evet. Mesela sözünüzü bölüyorum.
Hı
Benim bir arkadaşım vardı. Burnu büyüktü yüzüne göre.
hı.
Çok küçük bir burnu yapılmasına rağmen o kadar iyi oturdu ki yüzüne o küçük burun.
Aynen.
Normalde hani o kadar küçük burnu yakıştırmamanıza rağmen ona çok yakışmıştı. Bunun o matematikle alakası var değil mi?
Görmeniz lazım. Yani sonuçta en büyük etken bu.
Evet.
Şimdi hiçbir kitap sizin burun sırtınızdan ne kadar eksiltme yapacağınızı söyleyemez.
Hı hı. Evet.
Ne kadar ekleme yapacağınızı da söyleyemez. Çünkü 7 milyar insan var. Bu 7 milyar insan da burun yapısı, kaş yapısı, alın yapısı, çene yapısı hepimizin farklı.
Hepsi farklı.
Ona göre ayrı ayrı tasarlama yapmanız lazım.
Evet.
Evet, teknikler sizi bir yere kadar getirir ama üzerine sizin de bir şeyler koymanız lazım. O teknikle bir yere kadar çözersiniz. Ortalama bir şey de çıkartabilirsiniz. Çok iyi bir şey de çıkabilir.
Hı hı.
Eğer tabii ki tecrübeniz de varsa bu işi batırmazsınız ama görebiliyorsanız onun en iyi şekline, yüz yapısına uyumlu bir görüntüye getirebilirsiniz.
Hı hı. Evet.
Bu da insanlar dışarıdan baktığı zaman sizin burun estetiği olduğunuzu anlamaz.
Hı hı.
Sizde şöyle bir şey der, bir gençleşme var, bir şeyler mi yaptırdın farkına varamıyoruz. Bir değişiklik var sende.
Bir hoşluk var. Evet. Bunu rahatsız olmuş şekilde söylemez.
Bunu aynen. O kemer yapısı bazen bizi asık suratlı, gergin, işte yaşımızı ilerlemiş bir görüntüye ya da yorgun bir ifadeye götürebiliyor.
Yorgun. Evet.
Çünkü burun ucundaki düşüklük asık surat bir ifadeye verir. Ama sizin iç dünyanızda asık suratlı değilsinizdir.
Evet. Hı hı.
Ama görünüşünüz o şekildedir. O da sizin karakterinizi, Yüz profil gerçek karakterinizi etkiliyor. Yüz profili attınız.
Evet.
Ama enerjinizi etkiliyor.
Enerjinizi etkiliyor.
Bazı insanlar benim bu buruna sahip değilim diyor.
Hı hı. Hı hı.
Ben bununla kendiyle özdeşleştiremiyor. Ama burun estetiği sonrasında çok mutlu olabilir.
Evet.
Tabii ki burada doğru dizayn ve doğru tasarım gerekiyor. Aslında yaptığım iş tamamen tasarım. Şekillendirme, form verme.
Yani ben şunun farkına vardım.
İnsan heykeltıraşı diyorum ben.
Evet. Yani aslında estetik çok korkulacak bir şey değil. Evet, çok facia tecrübeler yaşamış insanlar, birbirinin aynısı gözüken bir sürü insanlar oluyor.
Hı hı. Hı.
Bunu iyi araştırmak lazım ama bu şeye benziyor.
Aynen.
Çok esmer bir kız olmasına rağmen benim tanıdığım birçok kız yıllardır sarışın geziyor. Aslında bu da bence bir estetik görüntü. Yani hiçbir şekilde doğal saçıyla gezmiyor ve o saç ona o kadar yakışıyor ki artık herkes de onu öyle kanıksamış oluyor.
Aynen.
Yani bir şekilde kendine yakışanı bulduğu zaman estetiğin de eğer orantısı ve dozu doğruysa çok da kaçılacak bir şey olduğunu zannetmiyorum ben.
Aynen. Hı hı. Yok yani bence de kaçınılacak bir şey tarafı yok.
Hı hı.
Ama burada doğru tasarım yapılması lazım. Doğru planlama yapılması gerekiyor.
Evet.
Tek sorun orada.
Evet.
Mesela diyor işte estetikli halde işte ben istemem estetik yapay bir görüntü. Estetik yapay bir görüntü değil.
Evet.
Güzellik üzerine düşünme sanatıdır zaten. Adı üstünde.
Çok güzel.
Güzelliği
Güzellik üzerine düşünme sanatı.
güzelliği yorumlar.
Evet.
Estetik kelimesi de burada biraz kirletildi. Aslında yapay bir görüntü istemiyorsunuz siz.
Evet.
O deforme olmuş burunlarda, deforme olmuş yüz yapısıdır.
Çok doğru.
Ama estetikli bir burun, estetikli bir yüz ifadesi güzeldir, görseldir, etkilidir, çekicidir.
Hı hı. Evet.
Gençtir, dinamiktir, sağlam duruşudur. Bunlar önemli, sağlam bakışıdır.
Evet.
Ama yaşımız ilerledikçe işte maalesef yer çekimine bağlı olarak tabii ki yumuşak dokumuz aşağı doğru sarkabiliyor.
Evet.
O sarkmaları biz de yukarı doğru çektiğimiz zaman daha dinamik, daha genç, daha gülen yüz bir ifadesi oluşabiliyor.
Bir de artık gelişen teknoloji ve şu anki zamana göre artık insanlar daha da ageless, yani yaşsız döneme de giriyorlar.
Aynen. Evet.
Estetiğin burada çok büyük bir yeri var, rolü var diye düşünüyorum.
Herkes genç kalmak istiyor.
Evet.
Yani siz de ben de hepimiz genç ve dinamik durmak istiyoruz.
Kesinlikle.
Kimse yorgun yüz ifadesi, halsiz bir yüz ifadesiyle gezmek ya da bitkin bir yüz ifadesiyle gezmek istemiyor. İşte o göz altımızdaki torbalar falan onlar da bize yorgun bir ifade verebiliyor.
Kesinlikle. Evet ya, en çok sorulan sorulardan biri.
Değil mi?
Gözaltı torbaları alınabiliyor mu? Tekrar çıkıyor mu? Demişler. Buna nasıl müdahale ediliyor? Bunun ameliyatı var mı yok mu? Bunu soruyorlar.
Şimdi yani gözaltı torbaları alınabiliyor tabii ki yani ama burada da bir tasarım.
Hı hı.
Gerekiyor. Bazı bölgelerden torbalanırken burada bir çukurluk oluşabilir.
Hı hı.
Orada ekleme yapmanız lazım.
Evet. Hmm.
Bazı kişilerde aldığınız zaman o silüetimiz gayet güzel geçiş yapıyor.
Gayet normale dönüyor.
Şimdi bizim göz altı torbamızda şöyle bir şey vardır. Göz alt rimimiz, alt kirpik rimiyle bizim şuradaki alan, yani şu alt infra orbital rim dediğimiz, infraorbital fold dediğimiz alan ya da tear trough dediğimiz alan genişlemeye başlar yaş ilerledikçe.
Hı hı. Hı hı. O nedir? Yağ mı? Hı hı. Hı hı.
Çünkü bu yanağımız aşağı doğru sarkar ve bu alan açılır.
Ha, açılır.
Gençlere baktığı zaman, yani çocuklara baktığı zaman bu yanak yukarı doğru direkt göz kirpiğinden direkt böyle çıkar ve dinamik ve canlı bir görüntü verir.
Evet.
Bu bizim aşağı inince gözümüz altındaki yağ da bir orbitanın önünde, yani göz
Hı hı. Evet.
küresinin altında bir fasya vardı. Yani böyle bir mesh gibi.
Hı hı.
Bu fıtıklaşır. Fıtıklaşmayla orada bir göz torbalarımız ortaya çıkar.
Torbası olur. Anladım.
İşte o göz torbaları da alınabiliyor, evet. Ama alındığı zaman da sadece bu yeterli değil, burası bir çukur kalabilir. Onun yerine de işte ekleme yapmanız lazım.
Hmm.
O göz torbaları. Bu da bir tasarım.
Ne ekleme nedir mesela?
Sadece göz altı torbası almayla da yetmiyor. Bu üst orta yüz bölgesinde yukarı asmanız lazım. Çünkü orada bir gap oluşuyor, yani boşluk oluşuyor. Boşluğu da bununla tamamlamamız gerekiyor. Bunu da yukarı, aynen matematik var.
Matematik var yani orada.
Orada bir çözümleme var.
Hı hı.
Yani bu teknikle evet bir yere kadar getirebilirsiniz ama bunun yanında görebilmeniz lazım. Nerede, nereye kadar?
Yani o torba alınınca belki daha da kötü olabilir.
Aynen, hiç dediğim gibi hiçbir teknik ya da kitap size o torbadan ne kadar eksiltme yapacağınızı söyleyemez. Ne kadar ekleme yapacağınızı söyleyemez.
Orası
Bunu ne kadar yukarı çekeceğinizi söyleyemez. Çünkü her kişinin yüz yapısına göre değişir. Bazısından 3 mm eksiltirsiniz, bazısından 1 mm eksiltmeniz lazım, bazısından da 10 mm eksiltmeniz lazım.
evet. Evet. Ya da tam tersi aldıktan sonra ekleme de yapmanız gerek.
Bunu ne kadar ekleme yapmanız, ne kadar ekleme yapacaksınız bunu da görmeniz lazım.
Evet.
Evet, o silüet matematiksel bazı formüller var. Onlar güzellik sanatı, ideal güzellikte kavramsallaştırılmıştır.
Hı hı. Hı hı.
Ama bir de öznel güzellik var. Kime neye göre güzel? O toplumdan, kavimden, kişiden kişiye, hepimize göre değişiyor.
Aynen öyle. Çok değişiyor. Yani sizin az önce dediğimiz gibi her ülkedeki estetik tercihi bile değişiyor.
Yani
Yani kimi ülkelerde aynen.
tabii yani Güney Kore'deki güzellik anlayışıyla bizdeki güzellik anlayışı ya da Afrika'daki güzellik anlayışı çok farklı.
Aynen öyle. Çok doğru.
Yani.
Şimdi en çok sorulan sorulardan son 5 düzlüğüne giriyoruz.
Hı hı.
Karın germe ameliyatından sonra hamile kalınsa sorun olur mu? Demişler.
Şöyle hemen hamile kalınmasını tavsiye etmiyoruz tabii ki.
Hı hı.
Yani karın germe operasyonundan.